Buyurun Semih Bey.
Ben tarz gereği günlük olayları yorumlayıp o olayların bize nelere sebebiyet vereceğini tahmin etmek üzere e, düşünce geliştiren bir adamım.
Süper. Biz de bunu istiyoruz sizden.
Evet. Fakat mavi takımın her zaman farklı farklı tuhaf tuhaf oy kullandığını görüyoruz.
Ben de.
Ee, bu arkadaşlarımızın arasında karman çorman ilişkiler var. O takım adeta bir tarhana çorbası gibi. Anlayamıyorum.
Sever misiniz tarhana?
Tarhana çorbası güzel tabii.
Ben çok severim, acılı.
Tarhana çorbasını her yerde yiyemezsin ya. A- annem çok,
Kıymalı mı kıymasız mı?
Kıymalı güzel.
annem çok yapar. Bir de Ramazan'ın vazgeçilmezi biliyorsun tarhana çorbası.
Aa, Ramazan'a da yaklaş.
Ramazan da geliyor. Oradan mesajı vermek ister misin?
Hayırlı uğurlu olsun abi bütün Müslüman alemine Ramazan yani ne, ne mesajı vereyim?
Hayır hayır. Hayır yani Ramazan'da uzun programlar yapacağız falan filan. Onu, onu söylüyorum.
Tamam biz zaten gecelere zaten biz biz üç aylarda girdik gecelere, sen merak etme.
Sahurda.
<laughs> Normalde biz Ramazan'da geç başlardık ama şimdi biz e, Recep'te başladık yani. O yüzden e, önümüz Ramazan. Allah kavuştursun diyelim. Buyurun.
Amin. Orada dediğim gibi karman çorman ilişkiler var. O ilişkileri de analiz etsek yarın hepimizi taca çıkaracak isimler var. Onlar da bence bu hareketleri yaparken ne yapmak istediklerini bilmiyor. Fakat Batuhan, Batuhan burada bu operasyonu yapmış gibi üstleniyor. İlla ki bir etkisi vardır ama e, kimse kimseye de zorla isim yazdıramaz. Batuhan da o kadar etki alanı güçlü bir isim değil. Herkesin de bir şekilde e, işine geliyor ki Poyraz'ın ismi çıktı orada. Aa, bu deşilecektir. Poyraz çünkü bunu deşecektir. Bakalım altından neler çıkacak. Fakat senaryo olarak Batuhan dediğini yapmış gibi gözüktüğü için ben bu tarz adamları çok severim. Dediğini yaptı mı? Hadi ona verelim aslan payını. Yaptı. O yüzden kendisini tebrik ediyorum. Ama onun peşinde koştuğu intikam ateşi, hırsı, mücadelesi e, bir kutsallık ifade ediyor mu? Benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Kendi kendine anlatıyor. O da bilmiyor ne anlattığını. Geçen sene ne olmuş? Poyraz onu potaya sokmuşmuş haksız yere. Bir şeyler olmuşmuş. Bir hikaye yaratma peşinde. Fakat ben şeye bakarım, sonuca bakarım. Poyraz'ı potaya sokan isimlerin başında geliyor mu? Evet geliyor. O yüzden ama bu hırs ona bir şey katar mı? Poyraz buradan güçlenerek de çıkabilir. Poyraz da öyle kolay lokma değil. Zaten e, bu düellolarda biz şeyi göreceğiz. sekiz kişi girecek değil mi?
Şöyle ben de e, şöyle
Yedi.
yedi işte yedi kişi girecek. Oradan da Poyraz çıkamıyorsa zaten bye bye happiness Poyraz. Hiç bana hikaye anlatma sen de.
şimdi ben maalesef Batuhan Karacakaya'yı tebrik edemiyorum. Çünkü eğer bu bir satrançsa Boşa bir şah çekti.
Ya boş.
Yani hani mat yapamadıktan sonra şah çekmenin ne anlamı var Survivor'da? Veya sen bu şahtan dolayı sevinsen ben buna yalancı bahar derim yani. Şimdi Yiğit Poyraz, Doğuş, Efecan Poyraz. Eyvallah, yanına dördüncüsü de gelecek. Tamam, eğer biz potaya sadece böyle baksaydık çok güzel olurdu ama geçen haftadan kalma bir çılgın Sedat var. Batuhan var, Mehmet var. Oradan da bir kişi gelecek.
Var oğlu var.
Yani bu düellodan birinin elenebilmesi için gerçekten Survivor'ın şu anda hali hazırda en kötü yarışmacısı olması lazım. Yani sen sevgili Batuhan Karacakaya hikayeni anlatıyorsun anlatıyorsun. Eyvallah anlat, ben de severim bu hikayeleri. Sana geçen sene üst üste seni düelloya soktular. Sen de intikam soğuk yenen yemektir dedin. Bize bir hikayeyi verdin. İzlemekten de keyif alıyorum da şah çektin de mat olmaz bu iş.
Hiçbir şekilde.
Mat olmaz yani. E karşı tarafın en fazla bir piyonunu yersin şahtan sonra.
Ama şöyle bir durum var. Potaya girmek de güzel bir şey değil. Hiçbir yarışmacı sevmez bunu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Zaten Poyraz'ın bir travması var geçen seneden kalan.
Sakın öyle düşünme.
Yok, pota, potaya kimse istemez. Potaya çıkıyor. Herkes rahat oturuyor.
Bak.
Sen orada çıkıp orada canını kurtarmaya çalışıyorsun. Mücadele içerisine giriyorsun.
Sevgili Semih'ciğim, sevgili Semih'ciğim şöyle, şöyle söyleyeyim.
Bu güzel bir şey değil.
Bu hafta potaya girmek mesela hani ben erkek yarışmacıların yerinde olsaydım hani herkes bir düello deneyimi yaşamak ister ya. Survivor'ın başından beri hangi hafta bu düello deneyimini yaşamanız gerekiyor dersen bu hafta derdim.
Bu hafta. Bu hafta.
E çünkü bu hafta yedi kişi potaya giriyor. Yani o yarışmacıların o sahaya çıkıp o heyecanı yaşaması, elinin bir kum torbası tutması, labuta halkaya elinin değmesi, bunlar çok önemli şeyler.
Ya bunlar ilk defa Survivor'a gitmiyor bu yarışmacılar. Şimdi Poyraz o heyecanları yaşadı zaten. Deneyimli bir yarışmacı. Yani içerik olarak orada herkes rahat otururken senin e, bir takım mücadeleler içerisine girmek güzel bir görüntü değil. Yarışmacı istemez bunu.
Tam bir antrenman potası bence.
Ben seninle aynı ben seninle aynı fikirde değilim. İzah ediyorum yani. Bu hafta girilmesi gereken hafta girdi.
Bu hafta hafif, hafif evet hafif.
Yani bence şu anda Yiğit Poyraz'ın bir sevinç gösterisinde bulunması lazım. Batuhan Karacakaya bize ne gösteriyor ben anlamış değilim yani.
E, travmaları var. Poyraz tedavi oldu mu? Poyraz'ın tedavi olduğunu düşünmüyorum ben. Tedavi olmamış ki pota ile ilgili konularda hep suratı bembeyaz oluyor.
Ben o kadar beyaz görmedim ya.
Rahatsız.
Ha, bak Yiğit Poyraz'a sorsan hiç girmek istemez tabii adam. Bütün sezon.
Onu söylüyorum işte.
Ya hangi yarışmacı girmek ister düelloya? Ama bir yerde girecek. Girecekse o hakkını burada kullan. Yani zaten girdi.
E, Sema girmeyecek mesela. O kendi girdi.
E tamam ama girdi sonuçta.
Kendi girdi.
Sen hangilerini sayıyorsan ona göre konuşalım. Semih, senin saydıkların var, bir olanlar var benim gözümün gördüğü.
Tam Sema'yı ben girmedi benim için.
Sema girdi potaya yani sonuçta.
Kendi girdi.
Senin için girdiği zaman
Yani Sema girmeyecek yani. Bir daha isterse girer.
Ben bu haftaki pota ile ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Sana çok katılıyorum. Ee, yani eğer bir antrenman yapmak istesem pota için hangi hafta yapmak istersin dersen bu haftayı seçerdim erkeklerden olsam. Bir kere e, matematik olarak da seçeneğin en fazla bu hafta kalma ihtimalim var. Ve rakiplerin de e, nispeten daha güçsüz. O yüzden de Batuhan'ın stratejisini e, uygulayabilmesini belki takdir edebilirim insanları Manipüle etmek anlamında ama bunu mantıklı bulmuyorum bu sebepten. Çünkü bu kadar uğraşmaya değecek bir hafta mıydı bu? Bu kadar uğraştığını belli edecek. Hatta uğraşların son dakika U döndüğünü görüp buna sinirlenecek. Yani ben bayağı çabaladım diyen bir Batuhan var. Hoş duruyor mu? Biraz daha çabasız yapabileceği bir haftada daha e, yedirerek yapsa belki daha şık durur muydu bilmiyorum. Şu an bence boş yere bir uğraş peşindeydi Batuhan.
Evet efendim, isterseniz ikinci konumuza geçelim. Ee, Yusuf Yıldız'la Senem arasında konseyde ciddi bir tartışma dönüyor. Hem de bayağı da bir uzuyor sevgili İhsan Tarkan. Ee, bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya öncesi de arasında Ayşe'yle de başlıyor o tartışma.
Ayşe ile başlıyor. Ayşe'nin dönmesi var.
Ayşe'yle başlıyor.
Evet.
Ya şimdi e, ben Senem'i anlamaya da çalışıyorum. Gerçekten bugün böyle bir dikkatle dinlemeye çalıştım. Yani çünkü e, şöyle bir şey oldu yani yanlış bir cümle kurabilirim ama ne bereketli bir sakatlıkmış desem çok mu yanlış yere gider acaba? Çünkü öyle bir sakatlık ki Senem ki Allah kimsenin başına vermesin böyle bir şey tabii ki sakatlık ama ya bu sakatlık şöyle bereketli Senem'in Survivor hayatı açısından.
Amin.
Bir hafta yazılamadı, bir hafta tercih edilmedi. Ondan sonra yavaş yavaş güçlendi, ses çıkarmaya başladı. Yani acayip performans olarak e, takımına katkı sağlayamasa da ses olarak takımına bayağı katkı sağladı. Kendisine de fazlasıyla katkı sağladı. Ve bugün artık Survivor'da biz Mart yaklaştı. E, Survivor'ın böyle ellinci altmışıncı günü devireceğiz. Hala biz Senem'in sakatlığı üzerinden Senem'in insanları nasıl baskı altına aldığını izleyebiliyoruz. Bu enteresan bir şey. Yani diyor ki Senem, bana mesela sakatlığımla ilgili soruyu Volkan abi konseye girmeden yarım saat önce sordu diyor. Oradan da Yusuf'a şöyle bir bakış attı diyor. Soramaz diyor filan. Yani çok enteresan ya. Gerçekten bugün ben Survivor'a gitsem, bir yerim sakatlansa, kırılsa, bir şey olsa Allah korusun. Arkadaşlar sorar ya biz İhsan'ı yazabiliyor muyuz? Veya sorarlar senin durumun ne? Oynayabilecek misin? Sorulur yani bu sorular. Yani şimdi Senem kendini öyle bir konumlandırıyor ki bu bana sorulamaz. Yani Senem sen zaten Survivor'a geldin ve bir şekilde yani rasta gidiyor işlerin. Yani tabii ki sakatlık kötü bir şey. Yani sakatlığıyla ilgili bir şey söylemek istemiyorum ama ayağına bir dikişe katıldı. Yani o sakatlık seni buralara kadar getirdi ve şu an öyle bir duruş var ki sesi de güzel bir kız, yüzü de güzel bir kız. Muhtemelen Birleşme Partisi'nde Senem'in hangi şarkıyı söyleyeceğini ve belki de şampiyonluk adayını konuşacağız biz. Çünkü Senem şu an oralara göz kırpıyor. Yani bakıyorum böyle takıma, öyle bir baskı altına alıyor ki takımı. Yeri geliyor ağlıyor, yeri geliyor kızıyor, yeri geliyor. Garip garip de böyle bir davranışlar, yani insanlar yazmıyor Senem'i. Mesela orada eksi sekizle falan oynarken artı birlik sevgiyi yazdılar. Senem'i yazmadılar mesela, tercih etmediler. Senem bu şekilde davrandığı sürece de bence yazılmayacak. Ve şu anda zaten güç onlarda, öyle gözüküyor.